Acaba bu yükselişler devam edecek mi? Yoksa işte dün ve ondan önceki gün olduğu gibi tekrar bir düşüş trendine girecek mi dijital paralar? Az önce de söyledim, kripto para uzmanı Sayın Tuna Kaya bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Yaprak Hanım.
Yani bu aralar esasında biz tabii ki dolar, euroyu konuşuyoruz, altın fiyatlarını konuşuyoruz ama yani en fazla düşüş dijital paralarda oldu. Biraz da endişeyle de karşılandı esasında. Çünkü bu kriz belli ki bir miktar daha sürecek. Tabii ki tüm beklentimiz savaş çıkmaması yönünde ama düşüş trendine girdi diyebilir miyiz? Bugün hafif toparlanmaları gördük ama kısıtlı toparlanmalar mı bunlar?
Şöyle Bitcoin'de tabii çok önemli ve kritik seviyelerimiz var. Aslında grafik üzerinde görürsek daha şey olacak. Şimdi bizim için iki tane kritik bölge var. Aşağıda bu grafiğimizde de görülüyor. Yeşil bant burada aşağıda 36.200 seviyesi. Burası artık çok çok önemli bir destek. Yani Bitcoin buranın üzerinde kaldıkça yukarı yönlü potansiyeli daha güçlü olacak. Yani ama burayı kırarsa Bitcoin'de toparlanma Eylül'e kadar sürebilir. Yani Eylül'e kadar Bitcoin'de toparlanmayı bekleyebiliriz. Bu 36.200 seviyesinin altını kırıp burada özellikle haftalık kapanış yaparsa 36.200 üzerinde. Diğer nokta ise yukarıda ise hep yayınlarımızda konuştuk, 45.400 seviyesi var şu bölge. Aslında burada düşmeden önce burayı Yaprak Hanım, yani önemli bir destekti burası. Yani burada tutunmaya çalıştı. Yani hani uçurum öncesi böyle son el atayım ben burada tutunayım mücadelesini verdi. Ama burada tutunamayınca işte bu 45.500 seviyesinden ondan sonra Bitcoin'de artık sert düşüşler gördük. Ben şöyle düşünüyorum. Bitcoin'de tabii ki dip noktalar anlamında bir yeri kesin bir kaydı olarak vermek doğru değil. Ancak şöyle ki 37.000'in altında kademeli anlamda düşüşlerde Bitcoin ve buna bağlı olarak Bitcoin'in bu fiyatına ölçekli olarak altcoin'lerde yatırımcılar alabilirler.
Yani nereye kadar bir gerileme bekliyorsunuz 37 bin doların altında?
Ben şöyle söyleyeyim, 35.000 doların benim için önemli bir destek ve turnusol işlevi gördüğünü söylemek istiyorum. Burada da Bitcoin'in artık şurada 3 tane çizgimiz var. Bundan turuncu Bitcoin, kırmızı S&P ve mavi de Nasdaq. Bitcoin'in burada gördüğünüz gibi borsalarla bir korelasyonu var. Bitcoin'in buradan kurtulması gerekiyor. Dikkat ederseniz bu bir iki gündür böyle bir şey var ama tabii bunun teyidini göreceğiz. Eğer Bitcoin Kendisini buradan kurtarırsa, yani bu kendisini özellikle bu S&P ve Nasdaq, yani dünya borsaları ile olan korelasyonunda kendini kurtarırsa, daha önce de sosyal medya hesabımda da paylaştım. Bitcoin bu döngüsünü yeniden yapacak ve burada artık 35.000 seviyesinin çok önemli bir destek olacağını, Bitcoin 35.000 üzerinde kaldıkça döngü itibariyle tam olarak tarihte söyleyeyim 10 Haziran 2022 tarihinde Bitcoin 73.000 seviyesini görebilir. Ama burada koşulumuz,
Tam tarih de veriyorsunuz. Yani 10 Haziran 2022 itibariyle 73 bin dolar seviyesini söylüyorsunuz.
evet, Bitcoin'in,
Hatta arkadaşlarımdan da rica edeceğim KJ olarak da onu verebilirim. Ve sonrasında Haziran'da tekrar tabii ki sizinle konuşuruz bu durumu ama şunu özetlemek istiyorum Sayın Kaya. Siz dediniz ki iki borsadan bahsettiniz. Eğer ayrışırsa, oradaki bağlarını koparırsa, sosyal medyadan da paylaştınız, altınla birlikte hareket eder. Yani buradan şunu mu anlamalıyız? Altın yükseldiğinde dijital paralar da yükselir. Bunu mu anlamamız gerekiyor?
evet, yani Bitcoin sınırlı bir varlık ama tabii ki dijital ve teknoloji haliyle ABD'deki teknoloji hisse senetleriyle bir korelasyon oluştu. Bunun da nedeni kurumsalların ve yani balina dediğimiz büyük hesapların önemli miktarda varsıl olan bireysellerin bu kripto para yatırımları oldu. Bunlar da hisse senedi satar gibi Bitcoin ya da satıp alır gibi Bitcoin de alıp satmaya başladılar. Ama Bitcoin'in burada bir farkı var. Bitcoin sıradan bir hisse senedi değil. Bitcoin sınırlı bir varlıktır. Tıpkı altın gibi, gümüş gibi, platin gibi, paladyum gibi sınırlı bir varlıktır. Ve dünya hiç olmadığı kadar çok korkunç bir enflasyon sarmalına girmiş durumda. Buradan Bitcoin kendisini kurtarırsa tabii ki diğer çok sayıda altcoin bununla beraber koşmayacaktır ama özellikle Bitcoin ve Ethereum konusunda ben olumlu olduğunu düşünüyorum. İşte bizim burada kendimizi, yani Bitcoin'in kendisini S&P ve Nasdaq'tan kurtarması gerekiyor. Bu kurtuluş
Şimdi o zaman Ethereum'u da sormak istiyorum. Kusura bakmayın böldüm sözünüzü ama Haziran onu işaret ettiniz Bitcoin için.
tabii ki
Ethereum'da mesela beklentiniz nedir rakam olarak?
Ethereum'da da alım için yatırımcılar özellikle 2000 burada 500 seviyesinin altındaki düşüşlerde Ethereum alabilirler. Yani burada zaten kademeleri de gösteriyorum. İşte 2500'ün altında kademeli olarak hemen almasınlar. Paralarını dörde bölsünler, kademeli olarak alsınlar. Halen nakitte olanlar. Ama şu durumda söz konusu, Ethereum'da da hani Bitcoin için 45.500 dedik ya, önemli bir nokta. Ethereum'da da 3700 seviyesi önemli bir bölge. Eğer biz Ethereum'da 3700 seviyesini yukarı doğru aşarsak ve Ethereum 3700 üzerinde kalırsa Ethereum'daki hedefim de işte Haziran'a doğru yeniden 7000'li seviyeler olabilir. Yani tabii ki bu korelasyonun kopması çok önemli.
Şimdi evet.
Biz eğer Nasdaq'tan ve S&P'den kendimizi kurtarırsak kripto para ekosistemi olarak, o zaman güzel günler bizi bekliyor kripto paralarda.
Peki tabii altcoin'ler de merak ediliyor. Özellikle biz işte az önce 4 kripto parayı ekranlara getiriyoruz belli başlı ama birçoğu var. Çoğu yatırımcı da takip ediyor hemen hemen hepsini. Mesela Ripple, Litecoin, işte ADA gibi ve diğer tarafta baktığımızda Shiba ve Dogecoin gibi. Bunlar çok fazla konuşulduğu için özellikle soruyorum. Çünkü hepsini size teker teker sorma imkanım yok tabii ki yayında.
Şimdi elbette özellikle ben bu blockchain ağları var. Yani blockchain dediğim işte Ethereum, ADA, Solana, AVAX, Luna, EGLD, yani bunlar bir havuz ve burada birçok şey yapı gelip burada listeleniyor veya işlem görüyor. Haliyle de para buraya akıyor. Bu yüzden de yatırımcılar gidip bunları buradan almak zor. Bundan dolayı ve bulmak da hani çok sayıda yapı var. Bundan dolayı da işte Ethereum gibi, işte AVAX gibi, Solana gibi, EGLD gibi, yine Luna gibi böyle blockchain ağlarında sepet yaparlarsa, bunlara yönelirlerse daha güzel olur. Çünkü diğer tarafta diğer yapılar daha riskli görünüyor. O yüzden hani ben bunlara suyun başı diyorum veya sepetin kendisi diyorum. Bundan dolayı da hem bunları alarak, bu yapıları, blockchain ağlarını alarak risklerini de azaltmış olurlar. Ama diğer şekilde işte Shiba olsun, Dogecoin olsun, bunlar da çeşitli dönemlerde çok sert ataklar yapabiliyor. Bütçelerinin küçük bir kısmını da buralarda kullanabilirler. Mesela ben de oynuyorum, yani bakıyorum, şöyle oynuyorum derken yani belirli uygun seviyelere geldiğinde buradan işte portföyümün %2-3'ünü, yani çok daha değil, %2-3'ü ile Shiba ya da Dogecoin tarzı işte şey dediğimiz, köpek coin dediğimiz bu coinlerden de alıyorum sonuçta. Bunlar da kazanç ama portföyün
Şu an alım zamanı mı onlar için?
işte alım zamanı dediğim gibi Bitcoin'in 37.000'in altına geldiği seviyeler. 37.000'in altına Bitcoin geldikten sonra hemen de almıyorlar, kademeli olarak alıyorlar. Şimdi grafikleri açıp seviyeleri söylememiz zaman alacak ama isterseniz Shiba'yı açayım ben buradan.
Hemen bakalım.
Var mı zaman?
Shiba özelinde konuşalım çünkü bize de çok fazla soru geliyor. Biliyorsunuz bir süre önce çok yükselmişti. Sonrasında gerçekten hani dip yaptı diyebilir miyiz bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz ama önemli ölçüde düşüş yaşandı. Tekrar o toparlanma aynı seviyelere gelir mi? Bize de çok fazla soru geliyor.
Şimdi Shiba'nın grafiği burada. Shiba için yani sıfırları söylemiyorum. 4 tane sıfır var. 23 seviyesi, yani önünde 4 sıfır var. 23 seviyesi alım için güzel bir konum. Ama ne yapabilirler? 25 seviyesinin altında geldikçe kademeli olarak alabilirler. Nereye kadar? İşte 0.20 seviyesi ne kadar buradan alabilirler. Ama tekrar ediyorum, çok yüklü girmesinler. Yukarıda ise Shiba'nın yani yeni bir şey başlatması için, güzel bir trend başlatması için şuradaki düşen trend var. Burayı kırması gerekiyor. O seviyede 29 seviyesi. Önünde 4 tane sıfır var. Burayı kırması gerekiyor. Şu bölgeyi. Şöyle işaretleyeyim. Burayı kırması gerekiyor. 29'u kırması gerekiyor Shiba'nın.
Peki şimdi son bir sorum olacak. Kısaca altına da değinelim istiyorum. Çünkü baktığımızda aslında bu hafta bir miktar yükselişleri gördük. Belki biraz sınırlı ama yükseliş var. Beklentiniz nedir? Sizin çünkü verdiğiniz bir rakam vardı. Acaba daha mı hızlı o öngörünüz gerçekleşecek? Onu da sormak istiyorum.
Şimdi altın geçen yıldan alacağı var. Yani geçen yıl çok sayıda işte metal yükseldi. %30'un altında yükselmeyen metal yok gibi. Baktığımızda hem altın hem de diğer kıymetli metaller, gümüş, platin, paladyum geçen yıl düşük kaldı. Yani çok enteresan. Artı bir de enflasyon var ve bu enflasyon da öyle kısa süreli değil, daha da sürecek. Bundan dolayı da ben altının uyuyan dev olduğunu yani söyledim. Burada gram altın açık ama şöyle ons altın tarafında bakarsak ons altının artık burada şuradaki düşen trendini kırdığını, özellikle ons altın, bakın belirli seviyeleri söylemem gerekiyor yani. 1876 üzerinde kaldıkça ben yaz ortalarında altında 2200 dolar seviyesini öngörüyorum. Yaz ortalarında. Bu yılın sonunda ise ons altında söylüyorum. Bu yılın sonunda ise şuradaki, yani şu düşüşün, ben çanak çizmeyeyim. Hemen şu düşüş var. Yani şuradaki 2070 seviyesinden 1670 seviyeleri, bu düşüşü getirip ben yılın sonuna doğru altının üstüne koyacağını ve altının 2400 dolar seviyesinin üstüne çıkacağını düşünüyorum. Bu ne zaman? Yılın sonunda. 2023'te de altında 3000 dolar, onsta 3000 dolar seviyesini bekliyorum. Dolar TL kuruna bağlı olarak gram altında da 2500 ila 3000 TL seviyelerini beklediğimi ifade etmek istiyorum gram altın tarafında. Bu arada 2023 için, evet.
2023 için ama değil mi? Evet.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.